Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca'da biliyorsunuz ki benim böyle partlarım var. Bugün sizlerle birlikte Eva kardeşi olduğunu öğreniyor. Part 2 yapacağım. O zaman gelin hemen başlayalım. Ay Eva uyuyor şimdi. Şu bebeği şöyle koyalım. Şapkası burada kalsın bizim ev. Şimdi Eva uyansın. Uyandı. Bakalım bu manzarayı görünce ne? Eva kardeşi olmasını çok istiyordu şimdi. Anne. Aa, misafir çocuğu mu geldi bize? Hayır anneciğim, bu senin kardeşin. Ne? Evet kardeşin. Yaşasın, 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 yaşasın. Kardeşim var. Yaşasın. Şimdi kardeşinin adı sizce ne olsun? Acaba ne olsun? Yorumlara yazın. Anne, bir sürü oyuncağım var. Onunla paylaşmak istiyorum. Hadi kardeşim, al bununla oyun oynayalım. Şöyle. Anneciğim ama daha kardeşin yürüyemiyor ve konuşamıyor. Onu ben şimdi bu odaya geçip uyutacağım. Tamam, sen al oyuncağını, hatta istersen sen de gel benimle. Şimdi bunu kardeşini uyutacağız. Böyle. Yatağa koyacağız onu. Şöyle yatsın. Ay anne çok güzel. Kucaklayabilir miyim? Kucaklama düşünme. Bak böyle yatsın o. Tamam, bu oyuncağını da şuraya koyalım. Ben de şöyle onu yatırayım şu köşeye. Anneciğim şimdi şuradan ses açayım. Piş, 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 piş. Kızım şuradaki sandalyeye gidelim. Piş, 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 Tamam anneciğim, gel çıkalım. Tamam, biz burada akşam yemeğine ne yapalım düşün. Bak bir sürü bulaşık varmış Eva. Neden söylemedin? Bardak çöpe gitti. Tamam anneciğim, dur. Şimdi akşam yemeği ne yapalım? Akşam yemeğini yedikten 5 dakika sonra. Anne ellerine sağlık da kardeşim daha uyanmadı. Kızım uyanır şimdi. İnga bak uyandı. Anne. Kardeşim gel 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 gel. Gel anne. Anne getirdim. Anne ben de kalsın, tamam. Otur şöyle. Evacığım maalesef ki uyku saatimiz geldi. Ama anne yarın okul yok. Evet yok ama okullar açılacak. Anne okullar açılmayacak. Ah Eva, kafamı karıştırıyorsun. Evet okullar açılmayacak ama yarın sana sürprizimiz var. Ne? Bu. Evet, ne olabilir? Gezmeye gideceğiz. O yüzden erken yatmamız lazım. Anneciğim gel, ben sizi uyutayım. Zaten baksana havada karardı. Gel bak ben sana göstereyim canım. Bak hava karardı. Hadi biz de uyuyorduk zaten şimdi. Babam pijamalarını önceden giymiş anneciğim. Bak ben üstümü değiştiriyorum. Bak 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 ben yatıyorum. Hadi bakın siz, şimdi sizi ne yapacağım biliyor musunuz? Siz böyle sizi aynı yataklara koyacağız. Böyle kardeşin alt tarafta yatacak. Sen ise üst tarafta. Maalesef ki kızım bu ranzalarda biz yatacağız. Siz şurada yatacaksınız.
Sen de Eva yat. Ben size masal okuyayım. Sen televizyon izle şöyle. Dur. Gel bakayım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir prenses yaşarmış. Bu prenses ilk doğduğunda bütün herkes onu doğum gününü kutlamaya gelmiş. Bütün dünyadaki iyi periler davetliymiş. Ama bir kişi davetli değilmiş. O da kötü kalpli kraliçe. O da beni nasıl çağırmadınız diyerek kızmış. Ve ben de küçük prensese bir hediye vermek istemiş. Ama o iyi bir hediye vermemiş. 18 yaşını girince eli bir iğneye batıp ölecek demiş. Bunu duyan kral bütün zararlı şeyleri, batacak şeyleri kaldırmış. Ve bunu duyan çok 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 küçük bir prenses bunu duymuş. Yani peri duymuş, demiş ki prenses sadece sen derin bir uykuya dal ve aşkının öpücüğünü bulunca uyan. Ama maalesef ki aşkını bulamamış. Tamam, uyumuşlar. Şöyle bir de bırakayım şimdi. Hadi bir gel biz de yatalım. Sabah olunca Eva anneciğim hadi kalk. Ama anne kardeşim kalkmamış. Anneciğim kardeşinle sen bir değilsin. Gel bakalım. Biraz pijamalı kalayım da şöyle biraz rahatlayayım. Tamam. Kahvaltını da yaptın. Gel şimdi şöyle kardeşin uyanmasını bekleyelim. Arkadaşlar videom bu kadardı. Bu aileyi tanıyanlar vardır herhalde, değil mi? Arkadaşlar ben artık bu ailenin bir ismini koymak istiyorum. Zaten isimleri var. Erkek baba olan Sait, anne olan Gökçe, bebeğin ismini bilmiyoruz. Bu da Eva. Bebeğin ismini yorumlara yazın ve bu ailenin soy ismi Saray ailesiyle bitsin. O zaman yok, bence Pırıl ailesi, Pırıl ailesi ile bitsin. Pırıl ailesi, tamam. Pırıl ailesi. Arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.